Merhaba değerli izleyiciler. Kanal altmış sekiz Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray'da bisiklet çalan hırsızlar kameraya yakalandı. İki kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri kentte meydana gelen bisiklet hırsızlığı ile ilgili şikayetler üzerine çalışma başlattı. Bölgedeki güvenlik kamera kayıtlarını inceleyen ekipler şüphelilerin eşkalini belirledi. Ekipler Taşpazar Mahallesi'ndeki ikametlere düzenlediği operasyonla M B ve O C'yi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılar çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Sürücüsünü arı sokan otomobilin şarampole girmesi sonucu dört kişi yaralandı. Aksaray'da seyir sırasında sürücüsünü arı sokan otomobilin şarampole girmesi sonucu dört kişi yaralandı. Aksaray-Ankara Karayolu'nda sıfır bir B Z R yirmi iki plakalı otomobiliyle bayram tatili için ailesiyle Adana'ya gitmek üzere yola çıkan Mustafa Bey'i Baymışköy'ü girişinde arı soktu. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu bariyere çarpan otomobil şarampole girdi. Çevredekilerinin haber vermesiyle kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada otomobildeki Emirhan Ç, Nazife Ç, Hatem B ve Ayfer B yaralandı. Sağlık ekiplerince Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Türkiye'nin ikinci büyük gölü ve flamingo cenneti olarak bilinen Tuz Gölü'nde şimdilerde yavru flamingolar ağırlanıyor. Türkiye'nin ikinci büyük gölü ve flamingo cenneti olarak bilinen Tuz Gölü'nde şimdilerde yavru flamingolar ağırlanıyor. Dünyada flamingoların kuluçkaya yattığı en önemli sulak alanlar arasında bulunan Tuz Gölü'nde yumurtadan binlerce yavru çıktı. Konya, Ankara ve Aksaray sınırları içerisinde yer alan Tuz Gölü, su çıkışı olmadığı için kapalı göl olma özelliğini taşıyor. Göl, ülkenin tuz ihtiyacını büyük oranda karşılarken, kuşların göç yolu üzerinde olmasından dolayı birçok tür ve ilkbahar ve yaz aylarında burada konaklıyor. Tuz Gölü'ne her yıl gelen on binlerce flamingo gölde beslenerek kuluçkaya yatıyor. Üreme alanında seçici flamingolar özellikle Aksaray'ın Eskil ilçesi sınırlarında yer alan Tuz Gölü'nün güneyini tercih ediyor. Kuluçkadan çıkan binlerce flamingo yavrusu Tuz Gölü'nde beslenerek bölgedeki renkli görüntüleri oluşturuyor. Gün batımı ile görsel güzellik sunan Tuz Gölü, ayak hastalıklarına iyi geldiğini söylenmesiyle her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiye de ev sahipliği yapıyor.
Kurban Bayramı'nın son gününde Aksaray halkına sorduk, bayram nasıl geçiyor diye. İşte yanıtlar.
Ee, öncelikle bayramın son gününü yine heyecanla e, yaşıyoruz. Son gününe e, biraz da hüzünlü yaşıyoruz son gün diye. Ee, elhamdülillah Allah çok şükür Allah'ın emri üzerine ibadetle kurbanlığımızı kestik. Ee, inşallah kabul olmasını Allah'ımdan temenni ediyoruz. Ee, vatanımızın, milletimizin istikrarının devam etmesini istiyoruz. Ee, herkese bakıyorum, herkes sevinçli, güzel bayram oluyor. Ama tabii eski bayramla yeni bayram diye bir karşılaştırma yapacak olursak çocukluk yıllarımızdaki bayramlar tabii başkaydı. Ama şimdi herhalde şey yapınca, ama yine ben bakıyorum çocuklarımız cıvıl cıvıl. Ee, onlar ayrı bir böyle hava içinde kutluyorlar. Bizler daha eski özlemlerimiz için bize biraz bize buruk gibi geliyor ama Allah'ımıza şükrediyoruz. Evlatlar, çocuklar, torunlar, elhamdülillah konular, komşular güzel geçiyor yani. Daha da birbirimize saygılı, sevgili, birbirimize sevecen olarak, birbirimize sahip olarak bayramlar yaşamamız lazım. Bu da bizlerden kaynaklanıyor. Ee, komşular, arkadaşlar, dostlar daha birbirimize saygı, muhabbet, samimiyet içerisinde inşallah daha güzel bayramlar yaşarız kardeşim.
Valla bayramda işte kurbanımızı kestik. Allah herkese nasip etsin. Büyüklerimizi ziyaret ettik. Pek büyüğümüz kalmadı gerçi de mezarlar, mezar ziyaret ettik. Annemizi, babamızı, dedemizi mezarını seyret, ziyaret ettik. Ondan sonra da çocukları, torunları bekledik. Geldi, onlarla bayramları geçirdik. Büyüyorum. Benim çocukluğumda bayramlarda köydeydik biz. O zaman odalar vardı. Büyüklerimiz odalara namazdan sonra birikirdi. Sabah evlerden sinirlerle yemek gelirdi. Orada yenilirdi. Orada büyükleri elleri öpülürdü. Ondan sonra da evlere dağılır, dağılır. Büyük hanımları ziyaret ederler, ederlerdi. Mahalle olarak o bayramlar daha güzeldi. Büyükler harçlık verirdi evlere gittiğimizde. O zamanki bayramlar tabii ki çok güzeldi. Hem de çok var. Şimdi küçükler büyükleri tanımıyor. Neredeyse hani evlat babaya ziyarete gelmiyor. Bayramda bile gelmiyor. Yani gelmeyenler var yani böyle. Büyükler özlem çekiyor. Onları bekliyor ama Allah hidayet versin onlara da. Küçüklerimize tavsiyemiz büyüklerini saysınlar, sevsinler. Kalplerini kırmasınlar. Yalan dünya gelip geçici. Bak hani bizim anamız, babamız, dedemiz, babamız nerede? Onun onların özlemini çekiyor şimdi. Yani onlar da bizlerin özlemini çeker de o zaman iş işten geçmiş olur. İşte sağ kan ziyaretlerde bulunacaksın. Bayram şart değil yani bir, bir büyüğünü ziyaret etmek için, yakınını ziyaret etmek için bayram şart değil yani. Haftanın, ayın belirli günlerinde varıp bir halini hatırını sorması büyükler için çok iyi. Bak huzur evlerinde neler bekliyor. Ha.
Ee, şimdi e, ben Adem İlgin, emekli din görevlisiyim. Emlak ofisim var, orada e, iştigal ediyorum da. Bayramda neler yaptık? Şimdi eski bayramları çok özlüyoruz. Bayram demek e, birlik, beraberlik ve kardeşliğin tesis edildiği çok önemli sosyal günlerdir. Bu günleri biz bayram günü değil de tatilmiş gibi e, her şey işlevini değiştirdi. Tatil e, gibi başka bir şeye evrildi böyle. Halbuki bayramlar büyüklerin elleri öpülür, küçüklerin gözleri öpülür, küçükler sevindirilir. Bayramda eş, dost, akraba herkes e, bayramlaşır, büyükleri e, ziyaret edilir, gönül alınır, hastalar ziyaret edilir, küsler barışması gerekir. E, şimdi e, bayramın e, işlevi bunlardır. Daha da çoktur. Sosyal e, alanda insanların birlik beraberliği ve kaylan, kaynaşmasını tesis eder, etmesi gerekir. Fakat biz bunu maalesef tatil günleriymiş gibi değerlendirip e, tam tersine e, tatile çıkıp işte e, bayram günlerinde ziyaret etmek için mutlaka yollara çıkacak ama yollara çıkarken de e, biraz temkinli, daha sakin uyarak hareket edersek bayram amacına ulaşmış olur inşallah. Benim bu dediğim minval üzere hususlarda riayet edilirse, benim görüşüm bu, bir vatandaş olarak benim tavsiyelerim bunlar. Bayramda kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin. Eş, dost, akraba, şimdi dünya globalleşti. Pek çoğuna gidemesek bile telefonla açıp e, hal hatırını sorduk. Gönüllerini almaya çalıştık. Ancak yine az önce söylediğim gibi birlik beraberliği sağlamak için e, bu eski bayramlarımız maalesef yok. Onları da özlüyoruz. Daha nice bayramlara e, milletimizin ve herkesin, tüm İslam aleminin kavuşmasını temenni ediyor. Bu bayramın da hayırların başlangıcı. Şimdi ben az önce söyledim zaten onu, sizin bu sorunuzun cevabı aslında az önceki konuşmamda var ama tekrar edeyim. Yani e, önceki bayramlarda E, cıvıl cıvıl böyle bir bayram havası daha gelirken bile, bayram gelmeden insanlar bayram hazırlığı yaparken bile e, bayramın kokusu hissedilir. Böyle e, insanlar onu bilirdi. Programlarını ona göre yapardı. Ancak şimdi tatil rezervasyonları ayırarak yapıyoruz. Eski bayramları özlüyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi eski bayramlarımızı mutlaka e, özlüyoruz. İnşallah o kültürümüzü eski bayram e, o, eskiden olduğu gibi büyükleri, küçükleri, e, hastaları, dul yetim herkesi gözeterek, fakir fukarayı gözeterek onların da dualarını almayı e, umut ediyorum bundan sonraki bayramlarda da.
Valla bayramda kurbanımızı kestik. Eş dost biraz anne babaya ziyaret ettik. Eskisi kadar akrabaları gezmeye pek gidemedik ama biz de yaşlandık. Biz de evimizde bayramlaşmaya gelenleri bekledik. Fena değildi yani. Şimdi zaman değiştiriyor. Aslında pek bir değişiklik yok bayramlarda. İnsanın çocukluk yaşlarındaki bayramlarla gençlik yıllarındaki bayramlar ya da işte belirli bir yaşa gelince ki bayramlar arasında fark olur. O aslında insanın kendi yaşadığı özlemlerinden meydana geliyor. Ben öyle düşünüyorum.
Bayramda vallahi evimizde eşine dostuna bayramlaştık. Bek de tadı yoktu, her şeyi biliyorsun. Zamlandı. Gücümüz yetmiyor mazuta, gübreye, şuna buna. Çok perişan olduk. Çıkan ödemiyor borcumuzu. Köylüyüm ben. Eski bayramlar daha güzeldi. Eski bayramlar daha güzeldi. Şimdi kimse kimseyi pek tanımıyor. Eş dost kalmadı eski gibi. Hatır gönül kalmadı yerim. Vallahi yaşlılardan örnek alsınlar gençler.
Aksaray'da kasaplar Kurban Bayramı'nda tonlarca kıyma ve sucuk imalatı gerçekleştirdi.
Bu sene et satışlarımız çok güzeldi. Ee, satışlarımız hala devam ediyor. Ee, büyük bir ihtimal e, Aksaray genelinde yüzde elli bir kurban kesmeme durumu var herhalde. Geçen seneye göre kıyaslarsak bu sene daha e, et alma oranı daha fazla. E, zaten reyonlarımızda da belli hala satış yapıyoruz. E, maddisel olaraktan e, söyleyeyim, bu sene alım gücü biraz düşük insanlarda.
Efendim, vatandaş kurbanını kesti, etlerini saklamak istiyor. Etlerini saklarken nelere dikkat etmeli vatandaş?
Şimdi e, vatandaşlarımız etlerini kestikleri anda serin yerde hazırlama olayı dediğimiz aslında bir gün boyunca dinlenirse daha güzel olur. Ve ondan sonra işlemeye geçse, ama biliyorsunuz ki malum yaz aylarındayız. Bakteri oluşturması hemen çabuk, hızlı bir şekilde oluşturur. Bunu kasaplara yönlenip, kesildikten sonra kasaplara yönlenip bir gün dinlendirilirse ve ikinci günde et işlemeciliğini yapılırsa herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Efendim, vatandaş yavaştan suç, e, sucuk yapımına başladı. Bu e, sucuk yapan vatandaş nelere dikkat etmeli?
Evet. Şimdi öncelikle biz kendi üzerimizden e, konuyu alalım. Biz e, sucuk yaparken öncelikle etin e, bozulmadığına, ürünlerin yeşermediğine, kanın olmadığına, kelle, kelle, dil, ciğer bu gibi şeyleri biz sucuğa almıyoruz. Tabii sucuk yapacak olan vatandaşlarımız da etlerini güzelce de muhafaza etmesi lazım. Bize o şekilde getirip bize onlara güzel şekilde fırınlanmış şekilde. Malumun biliyorsunuz e, çarşı merkezlerinde sağda solda işte merdiven altı dediğimiz yerler var. Burada sucuk yapımı yapıyorlar. Bunlara kesinlikle itibar etmesinler. Çünkü neden itibar etmesinler? Yaz gününde o sucukları saklama olasılığı sıfır. Çünkü o adam el yapımı sucuğu gidiyor sağda solda merdiven altında yaptırıyor. Yaptırdıktan sonra da tekrardan e, sucuğu kurutmak için serin yer arıyor. Ama halbuki bilmiyor ki onun içerisindeki sarımsağın ete vurup eti bozduğunu bilmiyor. Bunu e, tüm Aksaray halkımıza özellikle bastıra bastıra söylüyorum. Merdiven altlarında herhangi bir yerlerde aradaki bu kıyma çekenler ve sucuk yapanlara kesinlikle yaptırmasınlar. Çünkü emin olun çoğu çöp atacak bunu. Bizim gibi yerel işletmeci sahipleri olan işte kasap ve kasap et ürünü işletmecilerine götürürlerse zaten mevcutta biz e, aşağı yukarı iki bin on iki yılından bugüne kadar biz sucuk işine uğraşıyoruz. Et ve sucuk işine uğraşıyoruz. Herkes de bundan memnun bizden. Bu sene aşağı yukarı iki ton yakın sucuk sipariş aldık. E, insanlar etini getiriyor. E, burada da <clears throat> tabii bizde de listeler mevcut. İsimlerini, soy isimlerini tek tek yazıyoruz. Ayrı ayrı geldiklerinde ayrı ayrı sucuklarını teslim alıyorlar.
Aksaray'da oto yıkamacılarda bayram yoğunluğu yaşanıyor.
Başka soru
Bayram öncesi çok aşırı yoğunluk var. Bayram öncesi bayrama temiz girmek istemek, bayramda temiz gezmek için bir yoğunluğumuz var şu an. seksen lira, üç ayda seksen liraya yakıyoruz. Ama daha sonra fiyatlar ne olur bilmiyorum. Ya kurtarmasa bu işi yapmayız. Tabii ki de kurtarıyor ama eskisi gibi kâr marjı yüksek bir iş değil yani. Maliyetlerin artmasından sonra. Mecbur bir de zam yapmak zorunda kalıyoruz. Mecburuz yani. Memnunlar ki geliyorlar yani. Bu kadar kalabalığın bir bildiği var yani. Çok şükür işimiz iyi yani.
Sırada hava durumu.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.